Hocam e, yaptığı işle alakalı kardeşimiz bir soru sormuş. Aç, açık parfüm dükkanım var. Ünlü markaların parfümlerinin benzerlerini satın alıp satıyorum. Bu markaların logo ve isimlerini kutu üzerinde kullanmıyorum. Yalnız ürün listemde muadil ürünlerimin orijinalde hangi ürüne benzediği mevcut ve bunu müşteriye sunuyorum. Alan müşterilerim ürünlerin muadil olduğunu biliyorlar. Müşterilerime sahte değil, taklit ürün satıyorum ve onlar da bunu biliyorlar. Yaptığım iş câiz mi? Dükkanımı besmele ile açmamda sıkıntı olur mu?
Tabii önce soruyu tam bir anlamamız gerekir. Anladığımız kadarıyla bu kardeşimiz parfüm üretiyor.
Evet hocam.
Ee, ancak parfüm ürettiğinde e, markaların e, markalarını kullanmıyor, logolarını kullanmıyor, o marka olarak satmıyor.
Evet.
Ama bir benzerlik, yani bu koku falan kokuya benziyor, bu koku filan kokuya benziyor.
Evet.
O kokular ise insanlar katında malum olan bilinen kokular.
Evet hocam.
Sadece kokusunu ona benzetiyor ama ne isim olarak ne şekil olarak bir benzetme, yani bir telif gibi bir durum veya bir tescil gibi söz konusu bir durum değildir anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet hocam. Böyle ifade etmiş.
Böyle olursa, bu anlatıldığı gibi ise bunda bir mahsur lazım gelmez. Çünkü alan kimse de bunu biliyor. Yani aldatılmış değildir.
Evet.
E, satan e, firma sahibi, yani asıl o e, diyelim ki tescilli olan firma sahipleri açısından da meseleye baktığımızda da onların e, parfümü olarak da sunulmuyor. Yani isim olarak, logo olarak da kullanılmıyor.
Evet.
E, dolayısıyla sadece bir benzerlik, yani bu koku falan kokuyu andırıyor, bu koku falan kokuyu andırıyor şeklinde. Böyle olursa bunda bir mahsur vardır diyemeyiz. E, tabii burada ayrı bir meseleye temas etmek gerekir. E, maalesef bu e, kokularda e, çözeltici olarak e, alkol kullanılıyor, etil alkol kullanılıyor.
Evet.
E, bazen de e, fiyatı düşürebilme adına metil alkol de kullanılabiliyor. E, tabii bunun e, fıkhi açısından sıkıntısı var mıdır, yok mudur? E, bu noktada Hanefi mezhebinde e, alkolün içecek olarak kullanılması ile kendisinin necis olup olmaması açısından bir farklılık gözetiliyor. Tabii önce şunu vurgulayalım. Şarap müstesna. Şarap e, kendisi necis olduğu gibi haramdır da. Bu konuda herhangi bir görüş farklılığı yok çünkü hakkında nas vardır.
Evet.
Şarabın dışındaki alkollü içeceklerde ise Hanefi mezhebinde farklı görüşler olsa da yine tercih edilen görüş içecek olarak üretilmişse, alkollü içecek olarak üretilmişse bira ve emsali gibi bunlar da haramdır ve yine de necis olarak değerlendirilir. E, tercih edilen görüşe göre. Ama içecek olarak değil de gerek kozmetikte gerek ilaç sanayide, yani vücuda sürülecek olan, gıda olarak alınmayacak bu tarz olmasında ise Hanefi mezhebinde alkolün içilmesi her ne kadar haram olsa da kendisinin necis olmayacağı hüküm ağır basmıştır.
Evet.
Etil alkol için bahsediyorum. Yani fermante yoluyla oluşan şaraptan bahsetmiyorum.
Evet.
Dolayısıyla bunun kendisi necis değildir hükmü Hanefilerde tercih edilen bir görüştür. O zaman bunun vücutta sürülmesi, işte kolonya emsali veya parfümde Hanefi mezhebine göre e, namaza mani olmayacak. Ama tabii ki Şafii mezhebine baktığımız zaman durum böyle değildir. Hanefi mezhebinde alkole necistir diyen görüşlere de baktığımız zaman durum böyle değildir. İmkan nispetince bundan kaçmak şüphesiz ihtiyattır. Ama bununla beraber e, bunun kullanılmasında da Hanefi mezhebinde fetva var mıdır diye sual edilecek olursa bu noktada da fetva olduğunu da söylemekte fayda vardır.